Sevgili öğrencilerim, Baykuş Hafıza Teknikleri programından hepinize merhaba. Pratik işlem geliştirme çalışmaları üçüncü egzersizimiz çocuklar. Bölme oyunu. Hemen egzersizimize girelim. Bakınız burada seviyemizi seçiyoruz. Seviye iki olsun. Süremiz üç olsun çocuklar. Bakınız yukarıdan aşağıya doğru bir bölme işlemi var. Aşağıda balon patlamadan önce, kaktüslere değmeden önce biz bu işlemi zihnimizden yapmamız lazım. Kaktüslere değdiğinde zaten çocuklar direkt bize sonucu gösteriyor. Gerçekten dört işlem yeteneğimizi geliştiren, zihinsel işlem yapma kabiliyetimizi geliştiren güzel bir çalışmadır. Günlük iki dakika, üç dakika, beş dakika bu şekilde haftada birkaç gün olsun oynamaya çalışın. Seviyesini ve süresini ayarlayabilirsiniz. Kendi zorluk derecenize göre. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.